Merhaba küçük fotoğrafçı. on beşinci ana görevini tamamladıysan on altıncı ana görevinle devam edebiliriz. Hadi başlayalım.
Bu videoyu izle ve göreve uygun bir fotoğraf çek. Görevimizin adı neydi? Simetrik fotoğraf. Bu teknikte fotoğrafında aynada yansıma izlenimi yaratmayı ve sonsuzluk hissi uyandırmayı öğreneceksin.
Ana görev butonuna tıkla.
Önce oku, sonra YouTube'da izle ve öğren.
Hadi çekime başlayalım.
Bildirimleri aç, yenilikleri kaçırma.
YouTube'da eğitici videolarımızı mutlaka izle.